Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde hareketli günler yaşayan altın fiyatlarına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken seviyelere ve olası senaryolara işaret eden Memiş, özellikle gram altın Türk lirası fiyatındaki gelişmeler hakkında uyarılarda bulundu. Altın yatırımı yapmayı düşünenler için önümüzdeki dönemin kritik olduğunu belirten uzman isim, bazı fırsatların ve risklerin bir arada bulunduğuna dikkat çekti. Memiş, yaptığı açıklamalarda, yatırımcıların panik yapmadan, piyasa dinamiklerini doğru okuyarak hareket etmelerinin önemini vurguladı. Altın piyasasında beklenen hareketlilik, yatırımcıların stratejilerini yeniden gözden geçirmelerini gerektiriyor. İslam Memiş, gram altın fiyatları konusunda çarpıcı öngörülerde bulundu. Ünlü uzman, gram altın fiyatlarının dört bin beş yüz Türk lirası seviyesine kadar yükselebileceğini ifade etti. Bu potansiyel yükseliş, altın yatırımcıları için önemli bir getiri fırsatı anlamına geliyor. Ancak Memiş, bu seviyeye ulaşılsa bile yılın ikinci yarısında bu seviyelerde ciddi bir getiri beklemediğini de özellikle vurguladı. Yılın ilk çeyreğinde altının yüzde kırk üçlük bir getiri sağladığını hatırlatan Memiş, bundan sonraki süreçte yükselişin daha sınırlı kalabileceğini belirtti. Uzman isim, altına yatırım yapmayı planlayanlar için kaçınılmaz bir sürecin yaklaştığını ifade ederek, piyasadaki olası dalgalanmalara karşı hazırlıklı olunması gerektiğinin altını çizdi. Bu süreçte doğru zamanlama ve stratejinin önemine değindi. Memiş, özellikle ons altının etkisiyle gram altının fiyatında yaşanabilecek değişimlere dikkat çekti. Altın yatırımcılarına olası geri çekilmelerde panikle satış yapmamaları konusunda da uyardı. İslam Memiş, altın fiyatlarında kısa vadede bir miktar düşüş yaşanabileceğini öngörüyor. Özellikle gram altın için dört bin yüz Türk lirası seviyelerine kadar bir gerileme olabileceğini belirten Memiş, bu sürecin yatırımcılar için kademeli alım fırsatları sunabileceğini söyledi. Gram altın için kademeli alım fırsatlarının devam ettiğini belirtti. Bu geri çekilmelerin, uzun vadeli düşünen yatırımcılar için maliyet düşürme ve pozisyon artırma imkanı yaratabileceğini ifade etti. Memiş, Haziran sonrası içinse yükseliş beklentisinin devam ettiğini dile getirdi. Özellikle gram altın fiyatının ons altının etkisiyle dört bin Türk lirası altına inmesinin kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Ancak bu düşüşün ardından piyasaların yeniden toparlanacağını ve Haziran sonrasında altın fiyatlarının tekrar artacağına dair beklentisini yineledi. Bu nedenle yatırımcıların panik satışlarından kaçınarak sabırlı bir strateji izlemelerini tavsiye etti. Kademeli alım, piyasadaki dalgalanmaların riskini azaltmada önemli bir araç olarak öne çıkıyor. Uzman, bu dönemde piyasa takibinin ve doğru bilgi kaynaklarının önemine vurgu yaptı. Altın piyasasının yanı sıra borsa ve ons altın piyasalarına da değinen İslam Memiş, bu alanlarda da dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Borsa İstanbul'da teknik düzeltmelerin yaşanabileceğini ifade eden Memiş, küresel borsalarda da benzer düşüşlerin görülebileceğini vurguladı. Kısa vadede negatif bir görünüm olduğunun altını çizen uzman, borsanın açılışında dokuz bin beş yüz elli puan seviyelerinin destek olarak öne çıkabileceğini söyledi. Ons altın tarafında ise üç bin yüz yirmi dolar seviyelerine kadar gerileme beklediğini, bu gerilemenin ardından bir tepki yükselişinin olabileceğini ifade etti. Ancak üç bin iki yüz elli dolar seviyelerinde dirençle karşılaşılacağını ve sonrasında fiyatların tekrar düşüşe geçebileceğini öngördü. Bu olası senaryolar karşısında Memiş, ons altında da yatırımcıların kademeli alım yapmalarının faydalı olacağına dikkat çekti. Küresel piyasalardaki gelişmelerin ve merkez bankaların politikalarının bu piyasalar üzerinde etkili olmaya devam edeceğini belirtti. İslam Memiş, yatırımcıların sıkça sorduğu konut mu altın mı, araç mı altın mı sorusuna da yanıt verdi. Ünlü uzman, bu dönemde konut ve araç alımının daha mantıklı olacağı yönünde bir cevap verdi. Altının yılın ilk çeyreğindeki yüksek getirisinin ardından diğer yatırım araçlarının da değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Bir diğer alternatif yatırım aracı olarak gümüşe de değinen Memiş, gümüş yatırımlarının altına göre farklı bir strateji gerektirdiğini ifade etti. Gümüşün genellikle uzun vadeli sabır isteyen bir yatırım aracı olduğunu söyledi. Gümüşün, altın gibi enflasyona karşı koruyucu olmasının yanı sıra zaman zaman büyük kazançlar sağlayabileceğini de belirtti. Memiş, gümüş için sağlam bir irade gerektiğini ve bu yatırımın bazen uzun yıllar beklemeyi gerektirebileceğini vurguladı. Ancak sabrın sonunda önemli getiriler elde edilebileceğini de ekledi. Gümüşün iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında altından daha fazla getiri sağladığını belirten Memiş, bu metalin yatırımcılar için değerli bir fırsat sunduğunu söyledi. Bu nedenle portföy çeşitlendirmesi açısından gümüşün de değerlendirilebileceğini ifade etti. Altının ons fiyatında da benzer bir hareketlilik dikkat çekiyor. Dün üç bin iki yüz elli dolar seviyelerine kadar çıkan ons altın, bu sabah itibarıyla yüzde sıfır virgül üç değer kaybıyla üç bin iki yüz yirmi bir dolardan işlem gördü. Öğle saatlerinde ise ons altın fiyatı üç bin iki yüz otuz altı dolar seviyelerine kadar geriledi. T G R T Haber canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan finans analisti İslam Memiş, altın piyasasında henüz üçüncü dalış sürecinin tamamlanmadığını belirtti. Memiş, panikle alım yapılmamalı. dört bin yüz altmış Türk lirası gram altında, üç bin iki yüz elli dolar ise ons altında görülen seviyeler önemliydi. Ancak bu düşüşler yatırımcılar için son alım fırsatlarını da beraberinde getiriyor olabilir dedi. İslam Memiş, kısa vadede ons altının üç bin yüz dolar seviyesinin altına, gram altının ise dört bin T L'nin altına inebileceğini öngördüğünü belirtti. Bu seviyeler yılın son alım fırsatları olabilir diyen Memiş, özellikle Haziran ayından sonra altının yeniden yükseliş trendine gireceğini ifade etti. Altın yatırımcılarını uyaran Memiş, yılın ikinci yarısında altın fiyatlarında büyük sıçramaların beklenmemesi gerektiğini vurguladı. iki bin yirmi dört sonuna kadar gram altında dört bin beş yüz dört bin yedi yüz elli Türk lirası bandı, ons altında ise üç bin beş yüz dolar seviyesi hedefleniyor. Ancak iki bin yirmi altı yılında gram altında altı bin Türk lirası seviyesinin görülebileceğini de ekledi. İslam Memiş'e göre yılın geri kalanında yatırımcıların radarına gümüş girecek. Altın her gümüş rasyosunun yüz seviyelerinde olduğunu belirten Memiş, Nisan ayında bu oran yüz altıya kadar çıkmıştı. Yılın ikinci yarısında büyük olasılıkla ekonomi kanalları artık gümüşü daha çok konuşacak dedi. iki bin yirmi beş yılı için altın ve Bitcoin savaşı öngörüsünde bulunan Memiş, yılın ilk kazananının altın olduğunu, ancak ikinci yarıda Bitcoin'in öne çıkabileceğini dile getirdi. Kısa vadeli geri çekilmeler olsa da uzun vadede kripto paraların yeniden güç kazanabileceğini belirtti. Altın alacaklara önemli bir mesaj veren Memiş, üçüncü dalgayı bekliyoruz. Dün ons altında üç bin iki yüz elli dolar, gram altında dört bin yüz altmış lira seviyesi görüldü. Panik yapmaya gerek yok. Üçüncü dalış süreci bitmeden pozisyon almamak lazım. Kısa vadede ons altında üç bin yüz dolar seviyesinin altına, gram altında yılın son alım fırsatı olan dört bin liranın altına sarkmalar bekliyorum. Bu son alım fırsatları olduktan sonra altın kaldığı yerden yükselişlerine devam eder gibi duruyor, dedi. Panik yapmayanın kazandığını belirten Memiş, Nisan ayında altında zirveler görünmüştü. Gram altın tarafında dört bin üç yüz elli lira, ons altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesi. Altın yatırımcısını sık sık uyardım. Panik yapmayan, sabreden yatırımcılar kazandı. Geçen hafta üç bin dokuz yüz altmış sekiz liraydı gram altın, ons altın üç bin yüz yirmi dolar seviyesindeydi. Dolayısıyla bekleyen kazanıyor ifadelerini kullandı. Altın satıp ev ve araba alacaklara da seslenen Memiş sözlerini şöyle tamamladı. Altın yılın ikinci yarısında bu kadar kazandırmayacak. Hedef ons altında üç bin beş yüz dolar, gram altında dört bin beş yüz lira seviyesi. Onun da üzerinde maksimum dört bin yedi yüz elli lira seviyesi var. iki bin yirmi altıda ise altı bin lira hedefi var. Altını ev almak için, araba almak için biriktirenler var ise, satış fırsatlarını kaçırmışsa tekrar kararlarını gözden geçirmesi lazım. Bundan sonraki süreçlerde farklı yatırım araçlarının öne çıktığını göreceğiz. Bitcoin, gümüş gibi. İslam Memiş, ons altındaki düşüşe bağlı olarak gram altının dört bin T L'nin altına inmesinin kaçınılmaz olduğunu söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve diğer yatırım araçları hakkında değerlendirmelerde bulundu. Haber Global'e konuşan Memiş, üç bin yüz dolar seviyesinin altına düşecek bir ons altında, gram altının dört bin T L'nin altına sarkmasının sürpriz olmayacağını duyurdu. Haziran sonrası altında yeni yükselişler beklediğini belirten Memiş, yatırımcılara panikle satış yapmamaları yönünde uyarıda bulundu. Kademeli alım fırsatlarının devam ettiğini vurgulayan Memiş, altın yerine araç ve konut yatırımının bu dönemde daha mantıklı olabileceğini savundu. Gümüş için ise sabredenin kazancı büyük olur diyen Memiş, bu yatırım aracının uzun vadede altına kıyasla daha yüksek getiri sunduğunu dile getirdi. Son iki yılda gümüşün gram fiyatındaki artışın altından daha fazla kazandırdığını hatırlattı.